Halacığım.
Sağ ol kızım.
Babacığım böyle bıraktım.
Sağ ol kızım. Hayırdır? Çakıldın kaldın orada. Otur da sırtın minder görsün.
Evet enişte hadi. Soğutma kahveni.
Sağ ol kızım.
Babacığım. Ben artık gidebilir miyim eve?
Git tabii. Kocan işten gelmiştir değil mi?
Yani daha konuşmadım ama ararım giderken. Dönmüştür.
Ah, kızım bir gelir misin benimle? Feride kızım. Bu senin.
Ne bu?
Annen hepinize birer bohça bırakmış kızım.
Bohça mı bırakmış?
Hatıra kabilinden şeyler işte. Öyle bir senin kızına mesela aynaydı, taraktı. İşte öyle çeyizlik bir şeyler.
İyi yapmış. Bizi düşünmüş. Sen bir baksaydın yine. Mektup falan belki çıkardı bir yerlerden.
Feride niye öyle diyorsun kızım? Annen ölmüş gitmiş işte. Günahtır.
Babama günah değil mi? Bana günah değil mi? Öldüğü günden beri attığı iftirayı temizlemeye çalışıyorum ben.
Bak onda haklısın, ona bir şey diyemeyeceğim. Yani ben de gönül koydum içimden. Yani benim kardeşim otuz sekiz sene boyunca size baktı da şimdi mi kötü oldu? Ama belli, aslı astarı yok ki. Öyle bir sinir anında yapıvermiş işte.
Ee, ben ne yapayım şimdi hala? İki tane tarak ayna bıraktı diye unutayım mı? Affetmeyeceğim ben. Unutmayacağım da. Sen de bunu al. Kime istiyorsan ona ver.
Feride kızım gelir misin lütfen? Feride, gel kızım. Feride ben yapamam. Günahtır. Anneni yattığı yerde huzursuz etmeye hakkın yok senin. Al bunu. Kime vereceksen ver. Tamam mı? Hadi kızım. Hadi bakayım. Hadi.
İyi akşamlar babacığım.
Feride.
Efendim babacığım? Ne oldu ki şimdi?
Herkes soruyor. Feride niye başka diye.
Sen boş ver onları baba. Ben biliyorum ya sebebini.
Elinden gelse karnında saklayacaktı seni. Ama ben bırakmadım. Gecenin bir vakti ebe yok. Kaynattım suyu. Kurdum leğeni. Babanın eline doğdun sen. Daha o gün kaçtın, babana sığındın sen. Sana hep açık. Ne kadar hakkın varsa helal olsun sana kızım. Helal olsun.